Sametciğim günaydın. Malatya mağaza olarak seninleyiz, senin yanındayız. Sen bizim kardeşimizsin. Arkadaşlarımızın sana bir notu var.
Ya Samet neredesin ya? Habire habire mola kullanıyorsun. Hadi gel.
Samet kardeşim hadi gel ya, müşteri problemleri var, seni bekliyoruz.
Sametciğim hadi gel, banyoya da destek ver. Bekliyoruz seni.
Samet kardeşim, müşteriler seni bekliyor, çabuk gel.
Ayrıca kızlar da seni bekliyor. Çabuk gel.
Sametciğim bir bahçeye destek olursan sana zahmet.
Sametçiğim kapı kulplarını yapacağız, çabuk gel.
Samet bataryaya destek verecektin, hadi gel.
Kardeşim müşterim var yer döşemelerinde, bekliyoruz.
Samet kardeşim gel boya atalım. Seni bekliyoruz.
Sametciğim Malatya mağaza olarak yine dediğim gibi seni bekliyoruz. Sen bizim kardeşimizsin. Hep birlikteyiz, seninleyiz, seni seviyoruz. Hadi.
Samet'ciğim geçmiş olsun canım, kendine dikkat et.
Bekliyoruz kardeş. Çabuk gel.